Gitti oğlum gitti. Şehadet şerbetini içmeye gitti Mehmet'im. Alnımızı ak, gönlümüzü pak eyledi yiğidim.
Nenem, güzel kalpli nenem. İnşallah ben Mehmet Akif'in, babamın izinden gidecek, ümmet için hayırlı bir evlat olacağım nenem. Mazlumların umudu, zalimlerin korkusu olacağım.
Ati'yi karanlık görerek azmi bırakmak. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir, davransana. Eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok, leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana, sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin neye bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin, yoksa ümidin mi yüreksiz? Ati karanlık görüvermekle apıştın. Esbabı elinden atarak yese yapıştın. Karşında ziya yoksa sağından ya solundan, tek bir ışık olsun buluver kalma yolundan. Alemde ziya kalmasa halk etmelisin halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam kalk. Herkes gibi dünyada henüz hakkı hayatın varken hani herkes gibi azminde sebatın. Yes öyle bir bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun. Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu, vicdanını bağlar. Lanetleme bir ukde-i hatır ki çözülmez, en korkulu cani gibi yesin yüzü gülmez. Madem ki alçaklığı bir yes ile şirkin, madem ki ondan daha melun daha çirkin. Bir seyyiye yoktur sana ey unsur iman, nevmid olarak rahmeti mevhudu hüdadan. Hüsrana rıza verme, çalış, azmi bırakma. Kendin yanacaksan bile evladını yakma.
Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Sesler de vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Lakin hani milyonları örten şu yığından, tek kolda yapışsam demiyor bir taraftan. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Feryadı bırak, kendine gel çünkü zaman dar. Uğraş ki telafi edecek bunca zarar var. Feryat ile kurtulması memul ise haykır, yok, yok hele azmindeki zincirleri bir kır. İş bitti, sebatın sonu yoktur deme, yılma. Ey milleti merhume, sakın yese kapılma.